Evet dostlar, İngilizce'de karşımızdaki kişinin planlarını sormak için kullanabileceğimiz cümleler. What are you doing in the evening? Bu akşam ne yapıyorsun? Yani şimdiki zamanı gelecek zaman gibi kullandık. Do you have any plans for the weekend? Burada ne yaptık? Geniş zamanı gelecek zaman gibi kullandık. Hafta sonu için planların var mı? Peki, are you going to be busy all day? Bütün gün meşgul olacak mısın? Bu da nedir? Yine going to future'ı gelecek zaman planları için, planlarını anlamak için kullandık. Tabii ki çok normal çünkü going to future nedir? E, zaten planlarla ilgili bir tense'tir. Are you doing anything tonight? Yine şimdiki zamanı gelecek zaman olarak kullanıyoruz. Bu akşam bir şey yapacak mısın? Herhangi bir şey yapacak mısın? Bunlar teklifte bulunmadan önce giriş cümleleri. Are you busy tomorrow evening? Yarın akşam meşgul müsün? Bu da şimdi geniş zamanın gelecek zaman olarak kullanılması. Yani cümlelerimiz what are you doing in the evening? Do you have any plans for the weekend? Are you going to be busy all day? Are you doing anything tonight? Are you busy tomorrow evening? Görüşmek üzere.